Ah ah. Ah oğlum, onca insan varken evde. Sen niye oturup kaldın karşımda böyle?
Onca insanın lafını dinlemezsin, yatağına yatmazsın diye anneciğim.
Alacaksa elden ayaktan düşürmeden alsın beni.
Anne bir dur bakalım, böyle şeyler konuşma, daha çok var. Bir 90'ına gel öyle konuşuruz, yapma lütfen bak.
Aa, nerede? 90.
Yataktasın, ne işler hallettin anneciğim? Konuşma bunları.
Anneciğim, artık çıkaralım mı sizi odanıza?
İyi olur, iyi olur kızım.
Çok yoruldunuz bugün yine.
Hanımım cantıkları dağıttık. Var mı bizden başka bir istediği?
Yeni gelen komşuyu unutmadınız değil mi?
Verdik şimdi ikinci partiden sıcak sıcak. Gelin hanım anneniz de oradaydı.
Kıymet Reyhan Hanımlar da mıydı?
Hoş geldiniz Kıymet Hanım.
Hoş bulduk Asiyeciğim, hoş bulduk.
Anneciğim odanda karşılasaydın.
Yok yok yok. O kadar iyiyim canım. Bir şey olmaz. 2 dakika bir şey olmaz.
Anneciğim ben bir gidip karşılayayım.
Otur kızım yerine otur. Onca insan var karşılayacak.
Ben odama gidiyorum anne o zaman.
Esma, geçmiş olsun. Nasılsın?
Ne düşünüyordun peki?
Süreyya, biz seninle aynı şeyi beraber yaşamadık mı? Çocuğumuzun kalp sesini beraber gidip dinlemedik mi? Ben o an hiçbir şey düşünemedim. Hiçbir ses duymadım. Bütün sesler silindi kulağımdan. Sen ne ara anneme savaş açmaya gidip planladın anlamıyorum.
Ben savaş açmayı planlamadım. Ben sadece odasına gidip bizden uzak durmasını istedim. Ben huzur istiyorum Faruk. Neler yaptığını görmüyor musun bana? Sana, bize. İlişkimizden uzak dursun istedim. Faruk, benim annem gülünce dünya gülerdi. Bizi tek bir gülüşüyle, tek bir bakışıyla idare ederdi benim annem. Niye senin annen bu kadar nefret ediyor benden? Niye böyle davranıyor? Ben ne yaptım anlamıyorum ki. Ne istiyor anlamıyorum. Ben çocuğumun önünde babaannesi tarafından sürekli terslenen, aşağılanan bir anne olmak istemiyorum. Ben bu yüzden onunla konuştum.
Olmayacaksın Süreyya. Ama bunu ben sağlayacağım. Sen niye bana izin vermiyorsun?
Niyetim kötü değildi. Huzur istiyorum sadece Faruk. Bunu söylemeye gittim yanına.
Ah Süreyya. Ah Süreyya. Bak biliyorum. Annem zor bir kadın. Benim de onunla anlaşamadığım onlarca konu var. Kızgınlıklarım var. Ama hiçbir zaman annemin karşısına geçip de ona saygısızlık etmedim. Etmem de. Ettirmem de. Bu benim kırmızı çizgim, tamam mı? Eğer bu çizgi aşılırsa her şey kontrolden çıkar Süreyya. Ben bunun koruyucusuyum. Dolayısıyla sen de öyle. Biliyorum. Bir anda büyük bir ailenin içine girdin. Şaşkınsın, bocalıyorsun. Ama alışman lazım artık. Allah korusun. Ya anneme bir şey olsaydı? Bununla nasıl yaşayacaktın Süreyya?
Haklısın.
Bak annem yaşlı ve yorgun bir kadın. Kalbi artık böyle şeylere dayanamıyor. Doktor bizi sıkı sıkı tembihledi. Onu fazla üzmeyin dedi. Senden rica ediyorum. Onu biraz alttan al. İdare et. Benim için.
Her şey senin için zaten.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Hadi gel gidelim.
Biraz daha kalalım mı?
Daha fazla üşüme burada. Sonra yine geliriz. Hadi gel.
Niye geldik ki buraya?
Burası benim sığınağımdı. Ya? Ben canım sıkıldığında, bunaldığımda hep buraya gelirdim. Yani Bursa'yı sevmeye başlamak için bence çok güzel bir yer.
Çok sıkıcıymış. Ne yapıyordun ki yalnız burada?
Yalnız değildim. Bir arkadaşım vardı, hep onunla gelirdik buraya. Ama bak şimdi de yalnız değilim. Sen varsın.
Çok sıkıcı.
Peki. Bak, bak. Şurada park var mesela.
Bebekler için.
Çünkü sen kocaman bir delikanlı oldun değil mi?
Evet.
Çok özür dilerim beyefendi.
İyiyim işte kıymetçim. Yani ne olduğu belli olmadan aleme borazanlık etmeye gerek yok diye düşünmüşler çocuklar. Kızma.
Aşk olsun Esma. Ha ben alem miyim?
Yani evin dışına manasına dedim. Sen nasılsın? Keyfin nasıl? Neler yaptın bugün anlatsana, biraz dışarıdan havadis alalım.
Aman Esma ne olacak ki? Evden buraya işte. Ne havadisi olacak? Günlük işler.
Reyhan Hanım'a uğrayınca geç kaldın herhalde değil mi anne?
Ya. <laughs> Evet ya. Ay Allah unutmuşum. Buraya gelmek için çarşıya uğradım. Karşılaştık. Buraya geleceğimi duyunca kahve içmek için ısrar etti. Ya ben de şey yapamadım tabii, yani hayır diyemedim. Öyle ayaküstü mecburen. Yeni kadın zar çevre edinmeye çalışıyor. Yani havadislik hiçbir şey yok.
Çok iyi yapmışsın kıymetçim.
Esma Hanım, Vali Bey'in eşi Elif Hanım'la hastane sahibinin eşi geldi. Adını hatırlayamadım.
Sevil,
Kusura bakmayın.
haber yayılmaya başlamış.
Hı.
Artık normal diyeceğiz. Ne diyeceğiz bu yaştan sonra?
Aa Esma, o nasıl laf öyle? Maşallah hala genç kız gibisin.
Çocuklar büyüdükçe, aile genişledikçe dertler de büyüyor. Bir başına kolay yük değil Esma Hanımcığım. Allah yardımcın olsun.
Yok yok. Çok şükür. Oğullarım benim omzumda yük değil. Onlar benim ardımda dağ. Gelinlerim de gözlerimin içine bakıyorlar. Yani ben evlatlardan yana çok şanslıyım.
Öyle öyle. İki gelinin de pırlanta. Maşallah.
Ay vallahi büyüğü de pek mahir. Okul açıyormuş öyle mi Esma Hanım? Hayırlısı olsun bakalım. E o yüzden yok herhalde evde.
Ne okul açıyormuş Sevil abla?
Ay müzik okulu açıyormuş. Bizim emlakçıdan almışlar binayı.
Aa, Süreyya mı?
Ay yok canım, Dilber mi Dilara mı ne işte. Ay barlarda şarkı söylüyor ya.
Süreyya'nın sesi de çok güzel maşallah. Yani nasıl okudu Mevlüt'te ilahiyi?
Ay ilahi de mi okuyor? Ay vallahi geçen barda da söylemiş arkadaşıyla birlikte. Bütün Bursa mest olmuş sesine yahu. E okul açtığına göre mekteplisinden demek Esma Hanım. O da barda şarkı mı söyleyecek acaba?
Daha neler canım? Aa. Onun bunun abuk subuk konuşmasına ne inanıyorsunuz siz? Ağzı olan konuşuyor bu memlekette. Bir daha böyle bir şey duyduğunda Boranların gelininden bahsettiğini söyle, tıka lafı ağzına. Sana da bu yakışır değil mi Sevil?
Nesi var?
Heyheleri üstünde herhalde. Gel biz anneme bakalım.
Çok dışarıda kaldın yine hanımım. Faruk Bey kızacak bana.
Ay Nurgül ne yap et? Bir gözün kulağın yeni komşumuzda olsun. Kadının hali tavrı hoşuma gitmedi. Yeni geleni tanımamak olmaz.
Tabii hanımım. Bakarız da çalışanları buralı değilmiş. Yani dün Asiye bir yoklamış, kapıyı açan pek konuşmamış. Ama biz yine de ahbaplık kuracak birilerine bakarız tabii.
Esma Sultan. Yine yaramazlık yapmışsın. Duydum.
Ay eksik olmasınlar, gelip giden gitmiyor.
Ne anlaştık anneciğim biz seninle?
Hayata salon dedim ama.
Anneciğim bak senin dinlenmen lazım. Doktor ne söyledi hatırlamıyor musun? Aşağıdakilere söyleyeyim de yarın gelenleri de geri çevirsinler.
Onlar da olması dünyadan haberim olmayacak. Sana da aşk olsun. Gelenlerden mi duyacaktım bunu?
Neyi?
Gelin hanım okul açıyormuş. Arkadaşıyla bina tutmuşlar.
Artık gelinler mi çalışıyor? Hamile halleriyle.
Ne binası?
Çok yeni bir şey aslında. Söyleyecektim de fırsat bulamadım.
<laughs> Yok be anne, sen yanlış anlamışsındır. Merak etme, ben karımı hamile hamile çalıştırmam. İçin rahat olsun. Sen dinlenmene bak, ben her şeyi hallederim, tamam mı? Yine uğrarım sana.
Ya Faruk, Dilara kredi çekmiş. Benim de haberim yoktu. Söyleyecektim sana. Faruk.
Yapacaktım, söyleyecektim, edecektim. Hep her şeyden en son benim mi haberim olacak Süreyya?
Ama okuldan bahsettim sana.
Çocuk doğduktan sonra demiştik en son.
Ya bak tamam Faruk haklısın. Benim için de sürpriz oldu. Ben ne yapayım, binaya bakmaya gidiyordum. Gider gitmez de Mustafa geldi aldı beni. Hangi ara söyleyecektim sana? Ya ayrıca annenin yanındaki tavrın neydi öyle Faruk bana ya? Konuyu kapayıp beni çalıştırmamaya mı çalışıyorsun? Ben anlamıyorum ki. Ne yapacağım ben? 9 ay boyunca evde mi oturacağım böyle?
Ya Süreyya Allah aşkına bir kere de tartışmayalım ne olur. Ya beni anlasan ne olur?
Ben Allah'ım delireceğim.
Ölür müsün?
Ben mi anlayacağım seni? Bir kere sen anla ya. Yeter. Ben çalışacağım, anladın mı? Anlayan taraf hep ben oluyorum zaten.
Çocuk doğana kadar çalışamazsın, tamam mı? Öncelik senin ve çocuğun sağlığı. Nokta.
Nokta. Ya sen benim hayatıma kafana göre nokta falan koyamazsın Faruk Boran. Ben bu konakta süs bebesi olmak için çalışmadım ömrüm boyunca. Ayrıca çalışan kadın istemiyorsan annenin seçtiklerinden alsaydın.
Ya sana çalışma diye mi var Allah aşkına? Uygun zamanda...
Ya kime göre neye göre uygun zaman? Kusura bakma ama ben ne senden ne senin annenden izin falan almayacağım. Sınır diyordun ya hani. Al. Benim de sınırım bu.
Nereye?
Sakinleşmeye müsaade edersen.
Of.
Fitneci cadı ya. Resmen gözümün içine baka baka oynuyor ya. Baka baka oynuyor. Bir de dolduruyor adamı, deli olacağım. Ya çık be çık sen de çık.
Evet. Karnında çocuğumu taşıyorken bu kadar sinirlenmemeli, kendini ve onu yormamalısın. Bu bir. Bir şey yaparken benden izin alacaksın. Ben de bir şey yaparken senden izin alacağım. Bu iki.
Hı hı.
Duşa giriyorum deyip kavgayı bitirip beni sinirlendirirsen bunun bedelini ağır ödersin. Bu da üç.
Ya sen bela mısın?
Ama kabul et, tatlı belayı. Yapma, yapma. Hayır, yapma.
<laughs> Galiba şu an şımarıyorum. Bundan sonra hep böyle özel ilgi bekleyeceğim, haberin olsun.
Her zaman emrinize amadeyim hanımefendi.
Sırça köşkünde otur yeter diyorsun.
Bak ya. Evet. Ama burayı sana hapishane etmek değil niyetim.
Hı.
Solmanı istemiyorum. Sen her zaman benim rengarenk, ışıl ışıl sevgilim ol. Çünkü ben seni böyle sevdim. Ama bana biraz zaman ver ne olur. Bak bütün istediğin her şeyi tek tek yapacağım. Şu yeni dünyamızın tadını bir çıkartalım. Ha?
Ay Faruk, yeni dünya mı? Ay nasıl canım çekti. Bulsak mı, bulabilir miyiz ha?
Allah'tan başka bir şey demedim.
<laughs>
<laughs> İnşallah çıkmıştır. Değil mi kızım?
Deme, kızımız deme, erkek de deme, karıştırma kafanı. Duyma çocuğum sen. Dinleme babana.
Hadi gözünü de kapat bakayım çocuğum. Hadi, hadi kapat gözünü. Ay senin zamanlamana. Efendim?
Abi 2 dakikaya oradayım, konuşmamız lazım.
Tamam. Sen geldiğinde kış bahçesine geç, ben geliyorum.
Ne oldu, bir sorun mu var?
İşlediğin aksilikleri düzeltmekten başka nedir ki hayatım? Sen dinlen, ben geliyorum.
İki kardeş arazi yüzünden yumruk yumruğa giriştiler yani.
Maalesef Esma Hanım. Ya beni de böyle zorla konuşturdunuz Esma Hanım ama... Yani bu halde akşam akşam sizin canınız sıkıldı.
Yok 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 yok. Benim her zaman her şeyi bilmem lazım Akif Bey. Sen doğru olanını yaptın. Teşekkür ederim.
Rica ederim Esma Hanım. Ben artık müsaadenizi isteyeyim. Tekrar geçmiş olsun efendim. Dikkat edin lütfen.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Aa, bu akşam ben bir erkenciyim, hayret.
Merhaba. Allah dolma.
Yeme kız, Esma'nın bir şeyler.
Onun dokunulmazlığı var.
Var. <laughs> Bak, bak ağzını düzgün ye şunu.
İyi akşamlar.
Merhaba.
Abim yok mu Süreyya?
Bilmem, gelir birazdan.
Annem de gelmeyecek sanırım. Yukarıda.
Hazır mezarım bayat ölüsü.
Ya bu çok güzel değil mi? Bu fırın mücveri galiba. Çok güzel, yemeniz lazım.
Ye ye.
Ay harika. Çok güzel, yemeniz lazım. Ay inanmıyorum sevgilim sana ya. Sen nasıl bir adamsın böyle?
Karımın canı çekmişti.
<laughs> Malteriyim.
Dur dur, sakın yıkamadan yeme onu Süreyya, bak yeme.
Bari şunu yıkasınlar.
Bak ya.
Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hoş geldin.
Osman Aga, nasılsın?
İyi abi.
Murat nerede, inmiyor mu?
O biraz geç yemiş dışarıda.
İyi misin sen?
Anne sen niye indin aşağıya Allah aşkına?
Aa, çok canım sıkıldı yukarıda. Senin yanağına ne oldu?
Fark ettiğin için teşekkür ederim anne. Öyle basit, önemsiz bir iş kazası diyelim otogarda.
Ben buz koydum anneciğim. Krem de sürdüm. Yarına hiçbir şey kalmaz.
Ah, aferin kızım. Sağ ol canım. Sağ ol. İyi, hadi bakalım başlayalım servise. Yarın cumartesi. Şöyle güzel büyük bir aile kahvaltısı yapalım. Hava da güzel. Yarın kış bahçesine hazırlayın kahvaltıyı, tamam mı? Şöyle bir neşemizi bulalım. Dağılsın şu kış kasveti üzerimizden.
Çok iyi düşünmüşsünüz anneciğim.
Ah.